Ee, merhaba, hoş geldiniz. Ee, diyelim derin dondurucu, derin dondurucunuza kurban eti doldurdunuz ve e, maksimuma getirdiniz diyelim derin dondurucunuzu bu şekilde ve bu şekilde e, kırmızı ışık yanıyor. üç üç tane. Siz eğer e, maksimuma getirdiyseniz bu e, derin dondurucunun tamamen dondurması kırk sekiz saate alacaktır. E, yeterli seviyeye geldiğinde bu kırmızı ışık sönecektir arkadaşlar. E, bunu tam doldurduysanız bu şekilde diyelim kurban eti getirdiniz, doldurdunuz. Maksimuma getirdiniz ama kırmızı ışık sönmüyor. E, tam doldurduysanız kırmızı ışığın sönme süresi kırk sekiz saat. Yani kırk sekiz saat sonra yeterli seviyeye geldiğinde e, derin dondurucunun ışığı, kırmızı ışığı sönecektir arkadaşlar. Diyelim e, derin dondurucunuzu yarısına kadar doldurdunuz. E, bu sefer de yeterli e, soğukluğa gelmesi yirmi dört saat sürecektir arkadaşlar. yirmi dört saat sonra bu kırmızı ışık sönecektir. Yani yeterli e, soğukluğa geldiğinde kırmızı ışık sönüyor. Yarısına kadar doldurduysanız yirmi dört saatte, e, tamamını doldurduysanız kırk sekiz saatte yeterli soğukluğa ulaşıyor ve ışık sönüyor arkadaşlar.